Akciğerlerde öksürük, burunda kaşınma, e, tahriş, gözlerde sulanma, ciltte tahriş gibi e, belirtilerle kendini gösterebiliyor. Bu deterjanların içindeki klor maddesi aşırı bir koku yapıyor ve bunun birçok zararları var.
Klorlu deterjanla temas çocuk ve bebeklerde uzun vadede daha ciddi hastalıklara neden olabiliyor.
Temizlik maddeleri içindeki klor e, eğer uzun süre maruz kalınırsa ileride bunlarda astım hastalığına da neden olduğunu gösteren, kronik bronşit olduğunu gösteren, alerjik nezle olduğunu gösteren, dermatit dediğimiz ciltte sıkıntılara neden olduğunu gösteren bilimsel çalışmalar var.
Peki ne yapmalı?
Klorlu temizlik malzemeleriyle temizlik yapıldığı zaman çocuğun aynı ortamda olmaması, eğer bu temizlik yapılmışsa evin havalandırılmasında fayda var. Mümkünse kokusu az olan temizlik malzemelerinin, klor içermeyen temizlik malzemelerinin kullanılmasında fayda var.
Efendim.